Evet. yirmi K alacağız. Başladı mı? Evet, başlamış. yirmi K. Sonra zevkimize bakacağız. O zaman haydi başlayalım. <clears throat> Bayağıdır video atmıyordum. Bir video atayım dedim. Şöyle yirmi K alacağım bir videoda. Arkadaşlar ana hesabım bu arada, ana hesabımla geleceğim bir ara diyordum. Geldim gördüğünüz gibi. İnşallah yapacağız, hadi bakalım. Bazen iyi bazen kötü oynuyorum. Ruh halime göre değişiyor benim. Onu söyleyeyim. Hop. Gel bakayım. İlk kill keser. <laughs> Abi heyecanlandım. Tamam. Dur. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir planım var. Bütün karakterleri böyle otuz altı rank yapacağım şu Edgar dışında. Tamam mı? otuz yedi oldu bu da <laughs> arkadaşlarla kasarken. otuz altı. Şimdi şu Kenji'yi otuz rank yaptıktan sonra Buzz'u otuz altı rank. Sonra da Kenji'yi otuz altı rank yapacağım. Ve zevkimize bakacağız. Şimdi heyecanlandım. Daha iyi oynamaya çalışacağım. <clears throat> Dediğim gibi uzun zaman sonra yeni video atınca böyle insan bir heyecanlanıyor. Videodan önce alıştırma maçı yaptım. Böyle pro pro oynuyordum. Videoya girdim, boka sarıyorum ya. Neyse. Şöyle yapıyorum ben de arkadaşlar, hoşuma gidiyor. O Edgar'a yükle dalmalıydım. Onu unuttum ben. O üç yük alarak dalsaydım hiçbir şey olmayacaktı. Taktiksel oynamamız lazım arkadaşlar. Bakın mesela hop. Koş. İyileşe iyileşe. Ultiyi atamadım. Oğlum ne oluyor lan? Videodan önce esportçuydum. Ne oldu? Oh tamam, gerilmek yok. Ya beş kupa düşmüşüm. Tamam Ömer sakin ol. Videonun başları acayip boktan olacak heyecandan. Ama yemin ederim videodan önce şey oldum. Zaten kupamdan belli o iyi oynadığım aga. Ama işte ruh halime göre değişiyor ve şu an acayip heyecanlı olduğum için kontrolcüleri bile kullanamıyorum. Bir challenge deniyor sandım. Ya oğlum git git. Ne oldu? Hasbinallah ve ni'mel vekil. Oğlum video başlayınca ne oluyor bana? Tamam. Durun. Baz gel. Baz gel. Bismillahirrahmanirrahim. Abi yemin ederim çok iyi oynuyordum ya.
Bismillah. Ama videodan önce kaçmayı biliyordum. Şimdi videoya başlayınca dalıp duruyorum. Kaçmayı öğrenmem lazım. Hadi yaparız be. Şunu alalım. Şunu sökerim. Yukarıda Nita var. Şöyle ondan şöyle bir ulti doldurduk mu? Yakar. Yemedi. Yemedi. Piper git. Piper tehlike. Abi işte böyle oynuyordum. Kaçıyordum. Ama işte videoya girince Kenji, hele Kenji olunca böyle dalıyorum. Bak dediğim an canın azalınca kaçacaksın. Aga kural budur. Ama korkak rol oynamamak istiyorum dersen onu bilmem. Şöyle ultiyi kasalım. Adam ulti kasmam için izin verdi ha bildiğin. Heh. Oğlum şu Juju acayip fena değil mi? Beşincilik güzel. Aa, bu arada Juju'yu Araplar çok güzel <laughs> oynuyor. Neyse. Bakın hemen yukarısında. Arkadaşlar sonra şu Pem'i kasacağım. Sonra Emz kasacağım. Yani benim düzeneğim bu. Bence hesap hiç de fena değil. Bana kalırsa yani, sizi bilmiyorum. Size göre kötü olabilir. Şimdi gidip yüz bin kupalık bir hesabınız varsa ki olamaz çünkü seksen dört bine <laughs> düştünüz ve şu an tek yüz bin kupa olan kişi Hayra. Oğlum Hayra yine birinci oldu lan. Çok iyi değil mi? yirmi K'ya kasalım. Bak durun, hatta şu maçtan sonra göstereyim. Hop şöyle sağdan sola, üstten arkadan at. İşte fresh. Oğlum ben şu, şu kemikleri takıntım var ya. Çok gıcığıma gidiyor. Takıntımı yitirmem lazım. Bu arada şurada kesin ben pusuya geçiyordum. Hiç kimse yapmıyor ama şu an bunu. Ya oğlum ulti boşa gitti. Şu an Kenji'den yediğim eksiği almaya çalışıyorum. Maç kötüydü kardeşim. Tamam beş yüz kupa olalım. Rahatlayalım, tamam mı? Ah, İnşallah bak. Şu an acayip pis gerildim oğlum. Videodan, video açınca bana ne oluyor ya? Yemin ederim acayip pis geriliyorsun. Ben videodan sonra öyle mi öyle bir gerilmiyorum. Ben anlamadım. Neyse şimdi biraz topladım dedim ya. Birazdan toplarım diye.
Abi Nani'ye bulaşmak istemiyorum. İstese gelir beni bam bam yapar yani yakından. Teşekkürler ama Nani. Bu arada Nani sal Nani. Search git. Search. Search git. Ben şunu alır kaçar. Hayır, Nani var. Oğlum işte ben videodan önce saklanıyordum da işte saklanırsan eğlencesi kalmaz. Ah, ucuz atlattık. Şurada saklanıyor. Abi saklanarak kasmak kasıyorum, kasıyorum şu son zamanlarda. Yüksek kupadayken, acayip yüksek kupadayken. Çünkü şu an ranka takmış birisiyim ben. Demiştim şurada Nani var diye. Kaçırdı, kaçırdı. Tam diyeceğim an geldi. Ama dalmayı da seviyorum şimdi, ne diyeyim. Zıplarsa anında kaçarım. Hop, Dyna'nın onunla o şey aksesuarına düşseydik. Oğlum her yerden adam çıkıyor. Yemedi. Oğlum atıcıların hepsi biliyor bunu ya. Bilmeyen çok az kişi var. Burası zaten botlar bilmiyor. Hayır lan, botlar bile biliyor, düşün yani. Videodan önce full dönen ben şimdi dönmüyorum. Dynamike senin ne işim yok bak benim. Şurada birisi var. Ama ne yapayım arkadaşlar? Şu haritaya bakın ya. Pençe var bu arada. Gelin alıyor. <laughs> Ay. Oğlum ben şimdi ne, ne yalan söyleyeyim. Ba- birkaç yıldır oyun oynamıyordum, tamam mı? Şu son iki bin yirmi dörtte alışmaya, yeniden alışmaya başladım. Öyle olunca işte devam etseydim şu an bu arada ben otuz yedi bin kupa rahat vardım. Rahat o da yani rahat. Bu arada benim şö- şöyle bir e, mallığım olduğunu fark ettim. Ben şu an fark ettiyseniz hiç top, toplamadan adam